Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de bir önceki videolarda modellemiş olduğumuz futbol topunu kaplamayı göstereceğim. Yalnız bunu kapatalım. Henüz bunu yaparken kaplamayı bilmediğimiz için bazı yerlerini atlamıştık. Dolayısıyla şöyle kenarda dursun. Biz yeniden modelleyerek işe başlayacağız. Çünkü tam ara adımlarda, yani bunu modellerken ara adımlarda kaplamayı yapmamız lazım. Peki kaplamamız nasıl bir şey? Arkadaşlar bir futbol topu görseli indirdim. Bakın şurada markamız var. Beşgen olan yerlerde. Diğer altıgen yüzeylerde de şöyle siyah resimler var. Bunu kaplama olarak buldum sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu futbol topumuzun üzerine giydirmeye çalışacağız beraber. Evet, sahneye yine bu topu yaparkenki dersimizi tekrar izleyebilirsiniz. Dolayısıyla aynı işlemleri yapacağım için burada biraz hızlı geçeceğim. Hemen Extended'den bir tane header oluşturuyorum. Dodec Icos ve P değerimizi sanırım 36 yapmıştık. Evet. Mesela yarıçap değerimizi de 50 yapalım. Bu biraz insani boyutlarda olsun. Sağ tıklayıp Editable Poly'e çevirdim. Ardından kenar modunda iken tüm kenarları seçtim. Ve Split ile bunları birbirinden ayırdım. Evet, şu anda bunlar birbirinden bağımsız yüzeyler oldu. Şimdi kenar modundan çıkıyorum. Nesne seçiliyken Mesh Smooth modifier'ını uyguluyorum bu nesneye. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım burada. Tekrar Edit Poly seçeneğini işaretliyorum. Evet, nesneye Edit Poly modifier'ını uyguladım. Şimdi poligon modundayken bütün yüzeyleri seçiyorum sevgili arkadaşlar ve buna bir modifier atayacağım. Hatta isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Öncelikle bunları devre dışı bırakıp poligon modundayken yüzeyler seçili ve buna Unwrap UVW seçeneğini atıyorum sevgili arkadaşlar. Bu modifier ne işimize yarayacak? Bakın yüzeylerden biri beşgen, biri altıgen vesaire. İstediğimiz herhangi bir yüzeye herhangi bir kaplamayı yapmamızı sağlayan modifier'dır bu sevgili arkadaşlar.
Şimdi poligon modundayken yüzeyleri seçmiştim ve Unwrap'ı tıkladım. Ardından aşağı geçiyorum. Open UV Editor'ü tıkladım sevgili arkadaşlar. Köşeden tutup uzatayım. Bu arada topumuz da kenarda beklesin. Şu pencereyi küçültüyorum mouse'u ileri geri hareket ettirerek sevgili arkadaşlar. Ardından bakın bu nesne aslında topun yüzeylerini temsil ediyor. Buradan Mapping bölümüne gelip Flatten Mapping'i işaretliyorum. Bu 45 olabilir. Bunu da 0.2'ye getirelim. Bakın bütün yüzeyleri görünüş açısına göre buraya yerleştirdi. Bakın beşgenlerimiz var, altıgenlerimiz var. Otomatik olarak yerleştirdi. Şimdi benim indirdiğim kaplamayı buraya getirmem lazım. Buradaki açılır listeden Pick Texture'ı işaretliyorum. Hatırlarsınız resim bileşenini nereden çağırıyorduk? Bitmap bölümünden General'ın altındaki bitmap bölümüne tıkladım. Masa üstündeki bu kaplamamı çağırıyorum. Evet, buraya yerleşti. Ama bu nesnede herhangi bir değişiklik yok henüz. Bu nesneye nasıl atama yapacağız? Materyal editörünü açıyorum. M'ye basarak. Evet, herhangi bir slot seçiliyken buradan bunu öncelikle standart materyale çevirmem lazım. Tabii ki render motorunu öncelikle değiştireyim. Sky9 Renderer ile yapacaktık bu işi. Evet, şimdi geldi menümüz. Standartı seçtim. Buradan da Diffuse kanalına yine aynı bitmap resmini atacağım. Aynı bitmap resmini seçtim. Ve bunu sürükleyip malzememin üzerine bırakıyorum. Bakın şimdi buradaki kaplamalarla buradaki kaplamalar aynı. Yalnız harita üzerinde bizim şu çizgileri teker teker düzenlememiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle referans resme baktık. 3 tane beşgen, bakın yan yana, ortada bir tane altıgen var. Birinde Adidas logosu ve diğer yazılar burada işte tangoydu vesaireydi. Şimdi öncelikle şu Adidas'ımızı referans alalım. Bakın bu yüzeyi tıklıyorum. Herhangi bir yüzeyi seçebiliyorsunuz böyle. Tıkladığımda bu yüzeye karşılık gelen haritadaki yer hemen işaretleniyor. Bakın buraya yaklaştım. Arkadaki beşgeni görüyorsunuz. Bakın taşıma tuşuyla bunu konumlandırabilirsiniz.
Baktınız küçük mü geliyor, büyük mü geliyor diye tam ortalanmış vaziyette. İsterseniz bir miktar büyütmek için köşelerden tutup scale ile bunu büyütüp küçültebilirsiniz. Bakın buradaki araçları kullanarak. Evet, ilk beşgenimizi Adidas'a boyadık. Şimdi yönünü kontrol edelim. Şu 3 tane yaprak beşgenin alt düzleminde. Yani bunun dönmesi lazım sevgili arkadaşlar. Şöyle döndürüyorum. Tabi diğer tarafa doğru. Evet, bakın yapraklar beşgenin uç kısmında. Tekrar taşıma tuşuyla yine bunu ortaya hizalıyorum. Evet, birinci beşgenim tamam. Şimdi komşu beşgenlere geçeceğim. Bir tanesi bu. Tıkladım o beşgeni. Neredeymiş? Bunu da tangoya hizalıyorum. Hatta Adidas'ımızın yazısı bize doğru dönsün. Kimse niye bu tarafa dönmüş diye kızmaz herhalde bize. Evet, bunu da yerleştirdik. Üçüncü beşgenimize de diğer yazıyı ekleyeceğiz. Bakın yüzeyi tıkladım. Neredeymiş benim? Bakın yazım burada. Beşgenim nerede? Şu arada bir yerde kalmış. Bunu taşıyıp o yazının üzerine götürüyorum. Bakın. Burada da onun etkisini göreceksiniz. Şöyle yanaştım. Tabii biz milimetrik ayarlarla şimdilik uğraşmayacağız. Amacım size burada unwarp komutunu anlatabilmek ve topumuzu modelleyebilmek. Şimdi bu üçünü ayarladıktan sonra artık gerisi kolay. Bakın bu yüzeyi seçtim. Nerede? Şurada. Artık yapacağımız iş bunu ortalamak. Sırada bu nesnemiz var. Bakın isterseniz buradaki şekle götürebilirsiniz. İsterseniz alttaki şekle de götürebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Sadece üst üste çakıştığında sıkıntı çıkarmasın. Burada önemli özelliklerden bir tanesi de bakın birbirinin devamı gibi. Yani şöyle bir dairesel yörünge çizmiş. Dolayısıyla benim bu nesneyi bir miktar önce büyütmem lazım. Şöyle ardından döndürme komutu ile köşeden tutup buraya hizaladım. Şu yüzeyi biraz daha büyütelim.
Evet. Sıra bu yüzeyde. Orası neredeymiş? Şuradaymış. Hemen taşıma tuşuyla herhangi bir şeklin üzerine götürüyorum. Ve bunu bir miktar küçültüyorum. Dolayısıyla şekil büyümüş oluyor. Taşıma tuşuyla da konumunu belirtiyorum. Yine bu ucun şuraya denk gelmesi lazım. Rotate ile de bunu çevirelim. Evet, bu şekilde. Siz daha da detaylı incelemek isterseniz bakın şu kenardaki boşlukların hepsinin eşit olması lazım. Eşit olacak şekilde artık ayarlamalarınızı yaparsınız. Evet, ben bu şekilde devam edeceğim bitinceye kadar ve bu arada videoyu hızlandıracağım. Sıkılmayasınız diye bu araları geçeceğiz sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, kaplamamızı kabaca bitirdik. Unwarp kapatabilirim. Bu nesneyi de silelim artık. Bizim topumuz bu. Gördüğünüz gibi birazcık zahmetli, uğraştırıcı bir iş ama gerçeğe daha yakın sonuçlar elde etmek için bunu yapmamızda fayda var. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra önce bir Mesh Smooth ile yüzeyleri yumuşattık. Ardından Spherify ile topumuzu şişirelim. Ardından Edit Poly modifier'ını uyguluyorum. Poligon modundayken şöyle bütün yüzeyleri seçtim. Extrude modifier'ını, Extrude komutunu uyguluyorum. Şöyle lokal normali seçip dikiş yerleri için bir miktar yükseklik vereceğim. Tabi bunu çok vermememiz lazım. Evet, bu kadar makul sayılabilir. Evet, Edit Poly'yi de uyguladıktan sonra tekrar Mesh Smooth'u uyguluyorum sevgili arkadaşlar. Mesh Smooth'u uyguladım. Iteration değerini 2 yaptım. Hatta daha güzel sonuç almak için 3 yapalım. Şu aradaki boşlukları nasıl kapatıyorduk sevgili arkadaşlar? Aşağı gelip şuradaki Strength ve Relax değerleriyle oynuyorduk. Tabi onlarla oynayabilmemiz için öncelikle şunu NURMS değil de Quad Output olarak değiştiriyorum. Ve bu Strength Relax değerleriyle dikiş yerlerimize daha güzel bir etki verelim. Evet, sanırım böyle iyi gibi. Artık siz de deneme yanılma yoluyla hangi rakamda bırakacağınıza karar verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, futbol topumuz şimdi daha gerçekçi bir yapıya sahip oldu. Son bir işlemimiz, şöyle bir turbo smooth daha ekleyelim.
Evet, bakın Turbo Smooth uygulayınca şuralar yırtıldı. Hemen Mesh'e geri dönüp Strength ve Relax değerlerini değiştirebilirsiniz. Veya uğraşmamak için Turbo Smooth'u devre dışı bıraktım. Hemen nesnemi sağ tıklayıp Editable Poly'e çevirdim. Şimdi futbol topunu daha gerçekçi bir nesne yapabilmek için arkadaşlar şöyle bir sahne yapalım. Işıklarımızı da yerleştirelim. Bir de topumuza öyle bakalım. Left görünümden şöyle bir sahne oluşturduğumu düşünelim. Bunu şöyle yukarı doğru taşıyorum. Topumuz da burada şöyle yukarı aldım. Bu nesne seçiliyken buna da bir extrude verelim. Ardından bir kalınlık değeri için shell modifier'ını uyguladım. Tabi rengimiz de şöyle gri tonlarda olsun. Şimdi öncelikle şöyle sahneye yaklaştım. Topum hangi pozisyonda olsun ki daha güzel görünsün diye şöyle yönünü ayarlıyorum. Bakış açımı da ayarladım. Şöyle yanaştım iyice. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle bir test render'ı alıyorum. Hemen render butonuna bastım. Bakalım. Tabii çözünürlüğü biraz yükseltelim. Şöyle 4K çözünürlükte bir render alalım bakalım. Evet, topumuz güzel gibi görünüyor. Bir de şuralara deri görünümünü vermek için biraz pürüz ekleyelim sevgili arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ondan önce sahneye bir tane ışık ekleyelim. Işıklar bölümüne geldim. Standart bölümünden bir tane omni ışık attım sahneye. Yeri önemli değil. Şuradan ışık hizalamadan topun şurasını aydınlatsın. Yine bir omni ışık daha yerleştiriyorum sahneye. Yine o da topumuza şuralardan bir yerden ışığını vursun. Evet, şimdi bir render alıp sonucu inceleyelim.
Evet, bu taraflar güzel aydınlanmış. Ön tarafa da bir omni ışık yerleştirsek sorunumuz çözülecek. Yine onun şöyle bir yeri aydınlatmasını isteyeyim. Bakın işin içine ışık dahil olduğu zaman daha gerçekçi, güzel sonuçlar elde ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim söylediğimiz kısmı yapmaya. Materyal editörünü açtım ve bu arada yeni bir özellik öğreneceğiz. Bakın bu slotu çift tıkladığımda benim topumun kaplamasını ve yüzeyini görüyorum sevgili arkadaşlar. Go to Parent ile bir yukarı çıktım sevgili arkadaşlar. Maps bölümüne geliyorum. Bump hatırlarsanız küçük çıkıntılar, pürüzler vermek için kullandığımız bir bölümdü. Buradaki No Map'i tıklıyorum ve buradan Noise. Bakın topumuzda da küçük küçük çukurlar, tepeler oluşmaya başladı. Şimdi şuradaki size değerini değiştirerek bakın etkiyi görebilirsiniz. Artık nerede duracağınız ya da nasıl bir deri kaplaması olmasını istiyorsanız bunu siz ayarlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Önce 2 ile deneyelim bakalım. 2 yapınca nasıl bir sonuç alacağız? Evet, iki topumuza göre çok çok büyük kaldı gördüğünüz gibi pürüzler. Bunu daha da küçültmemiz lazım. Yani şunu şöyle düşünmeyin. Bak burada küçücük görünüyor. Sahnede de küçücük görünecek. Öyle değil. Sahnedeki modelimiz zaten büyük. Şuradaki size değerini örneğin 0,2 yapıp deneyelim. Evet, evet. Şu alttaki gölgeler beni rahatsız etti. Dolayısıyla topu tam zeminin üzerine oturtmak için left görünüme gelelim. Şöyle askıda durmasın. Şöyle zemine temas etsin. Hatta şu iki tane ışığın shadow gölgesini kapatayım. Bunu da kapatayım. Sadece bir tane ışıktan gölgemiz gelsin.
Şöyle topumuzu bir miktar daha şöyle döndürelim. 3 yazı da birden görünsün. Evet, son renderımızı alıp sahnemizi irdeleyelim sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kaplama ve ışığı da yerleştirdikten sonra topumuz gerçeğe son derece yaklaştı. Tabii bu bir eğitim seti olduğu için detaylarla uğraşmaya vakit harcamıyorum. Ancak siz mantığı öğrendiniz. Bakın şuradaki dikiş yerlerini düzeltmek için o strength ve relax değerleriyle artık milimetrik uğraşılması gerekecek. Ben mantığı size öğrettim. Gerisi sizde sevgili arkadaşlar. Evet, bu dersimizde de futbol topumuzu kapladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.